Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, benden A Y T'de de T Y T'de yaptığım gibi çıkabilecek sorular altında A Y T'de de böyle bir şey istemiştiniz. Onunla ilgili iki üç tane bu şekilde A Y T ile ilgili çıkabilecek soruların videosunu çekip arkadaşlar atacağım. Bu bizim ilk A Y T videomuz. Bundan sonra iki tane daha gelecek. Şimdi sorulardan başlayalım. Diyor ki bir matematik dersinde öğretmen tahtaya logaritma iki ve logaritma beşin yaklaşık değerini yazıyor. Diyor ki buna göre öğrenciler tahtadaki eşitliklerden yararlanarak, yani şunlardan yararlanarak verilen ifadelerden, şu ifadelerden hangilerinin yaklaşık değerlerini hesaplayabilir diyor. Hmm. Güzel bir soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi size şöyle ifade edeyim. Ne diyor bize? Log ikinin değerini veriyor. Log ikinin değeri ne? sıfır virgül üç yüz bir. Log beşin değeri de sıfır virgül altmış dokuz bin sekiz yüz doksan yedi değil mi? Şimdi diyor ki bunlara göre hangilerinin yaklaşık değeri hesaplanabilir? Arkadaşım birincisine bakarım. Log yirmi beş ne? Ee, log beş çarpı e, log beşin karesi olmaz mı? Aynı zamanda bu log beş çarpı beş de oluyor. Yani bu şekilde karesini alıyorsunuz arkadaşlar. Log beşin karesine eşitliği. Log beşin karesinde iki başa gelmiyor mu kuraldan? Evet. iki çarpı log beş olmuyor mu? Bak log beşin zaten bize yaklaşık değerini vermiş mi? Evet. sıfır virgül altmış dokuz seksen dokuz yedi altmış dokuz bin sekiz yüz doksan yedi. iki çarpı sıfır virgül altmış dokuz bin sekiz yüz doksan yedi. Gördüğünüz gibi bu verilen birinci ifadenin log beşin yaklaşık değeri hesaplanabilir. Yani mantığı bu. İkincisine de bakarsak ne diyor? Log kırk diyor. Arkadaşım log kırka bakarsanız log kırk için ne deriz? Ee, sekiz çarpı beş diyebilir miyiz? Yani log sekiz çarpı beş diyebiliriz değil mi? Log'un da arkadaşlar sekizin de e, kuvvetini alalım. Log iki çarpı üç olmaz mı? sekizin e, ikinci türünden kuvveti iki üstü üç çarpı beş. Şimdi logaritmada çarpımdayken kuralımız neydi arkadaşlar? Toplayabiliyorduk değil mi? Yani log iki üstü üç artı log beş. Doğru mu? Evet hocam. Bakın buradaki yine üçü başa atıyorsunuz. üç log iki artı log beş. E, log ikinin zaten yaklaşık değerini biliyoruz. Log beşin de yaklaşık değerini biliyoruz. İşleme soktuğunuzda siz bu verilen log kırkın yaklaşık değerini hesaplayabiliyorsunuz. Yani ikincisini de hesaplayabiliriz. Üçüncüsünde de diyor ki log on beş. Arkadaşım log on beşte şöyle diyebilir misiniz? Log üç çarpı beş doğru mu? Bakın bunları da ayırırsanız çarpma işleminde ne dedim? Toplam şeklinde yazıyorduk. Yani log üç çarpı beşi log üç artı log beş diye yazabiliyorduk değil mi? Evet hocam. Ama bakın biz log beşin yaklaşık değerini biliyoruz. Eyvallah. Ama log üçün yaklaşık değerini biliyor muyuz? Hayır. Bizde log ikinin yaklaşık değerini vermiş. O zaman biz log on beşin yaklaşık değerini hesaplayamayız arkadaşlar.
Log altıya bakalım. Log altıyı da şuraya yazayım. Şimdi log altıyı da nasıl yapabiliriz? Misal bunu bölme şeklinde de yapabilirsiniz. Yani log on iki bölü iki yapabilirsiniz arkadaşlar. Doğru mu? Evet hocam. on iki bölü iki yaptığınız zaman arkadaşlar bölme işleminde de ne yapıyorduk? Çarpmada nasıl ki ayırırken toplam şeklinde yazıyorsak log'da da bölme işlemindeyken eksilisini yazarız. Yani çıkarırız. O da ne olur biliyor musunuz? Log on iki eksi log iki olur. Doğru mu? Evet hocam. Şimdi log on ikiyi tekrar ayırabilirsiniz. Nasıl ayırabilirsiniz? Log on iki ayırırsanız ne olur? Log üç çarpı dört şeklinde ayırabilirsiniz. Eksi log iki diye ayırabilirsiniz. Arkadaşım bakın log üçü de ayırın. Log üç artı log dört eksi log iki. Arkadaşım biz log üçün, log dördün, log ikinin ifadesine bakarsak log dörde ne yaparsınız? ikinin karesi şeklinde yazarsınız. ikinin yaklaşık değerini biliyorsunuz. E, log ikinin zaten dediğim gibi biliyoruz. Ama log üç diyor. Bakın log üçün biz yaklaşık değerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden dolayı bizim buradaki aradığımız cevap bir ve iki. Cevap bir ve iki. Umarım anlaşılmıştır. Sadece burada hani log'un e, top, e, çarpımda bölmede e, ayrıldığı zaman eksilisi artılısı, yani muhabbeti sadece bu kuralı biliyorsanız bu soruyu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani yeni nesil dediğimiz sorularda arkadaşlar kafanızı çok karıştırmasın. Aman aman öyle çok zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi böyle bir basit soruydu. Şimdi bakın. Burada da şimdi diyeceksiniz ki hocam bu biraz T Y T sorusu değil mi? Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki yıllarda yani biz L Y S dediğimiz zamanlarda ikinci adımdaki sınavda genelde on beşe yakın temel kavramlar olsun, yani Y G S konusundan çıkıyordu. Yani şu anki T Y T konusundan sorular çıkıyordu ama bu son iki yıldır T Y T'de, A Y T'de T Y T ile ilgili dört beş tane soru çıkıyor temel kavramlardan. O yüzden size hani bir çeşidini yazdım. Diğer çeşitleri de zaten videomda var, T Y T çıkabilecek sorular. Onlar da çalışarak yine A Y T'de o tarz sorular gelebilir bir tane de olsa. Ona istinaden ben bir tane soruyu çözüyorum size. Diyor ki bakın üçgen eşittir diyor. A'nın n'inci kuvveti en pozitif doğal sayı olacak. Ee, X için de diyor ki X doğal sayının rakamların çarpımının faktöriyeli tanımları, tanımlamaları yapılıyor. Yani diyor ki X'in doğal sayısının rakamların çarpımı, X'imiz A B ise A çarpı B bunun sonucunda bu faktöriyel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor. Diyor ki yukarıdaki tanımlamaya göre o, e, kutunun içindeki otuz beş eşittir. Üçgenin on iki çarpı A eşitliğini sağlayan kaç farklı değer vardır? Biraz e, karışık gibi anlattım ama mantığı şu arkadaşım. Bak otuz beş diyor ya, otuz beşi ne diye ayırır? otuz beş ne olur?
otuz beşe ayırırsanız arkadaşlar bir düşünün. beş kere üç on beş değil mi? Yani beş çarpı üç on beş. Bak ne diyor bize? X diyor. Kutunun içindeki doğal sayının rakamlarının çarpımı faktöriyel şeklinde tanımlanıyormuş. Yani kutunun içindekileri çarptığınız zaman ne oluyor? beş çarpı üç eşittir on beş faktöriyelmiş. Bizim x'imiz yani kutumuz bu şekilde tanımlanıyor. Ve diyor ki üçgenimizde neymiş? Ee, on iki çarpı a değil mi? Arkadaşlar on ikiyi de biz bu şekilde bakın on beş faktöriyel diyorsunuz artık. on iki çarpı a. Şunu da çıkarın üçgen dışından, yani şöyle diyelim on beş faktöriyel eşittir on iki çarpı a. Bunun üzerine de ne yaparsınız arkadaşım? N diyeceksiniz. Doğru mu? Evet. Çünkü ne demiş? Üçgeni de a üzeri n şeklinde tanıtmış. E bizim on ikiyi çarpanlarına ayırırsak on beş eşittir dört ve üç şeklinde ayırmayız mıyız arkadaşlar? Evet hocam. dört çarpı üç, dört üzeri üç çarpı a. Gördüğünüz gibi sadece tanımları verilen şekilde yerine yazdım arkadaşlar. Farklı hiçbir şey yapmadım. Buradan da diyor ki eşitliğini sağlayan kaç farklı değer vardır? Bakın hemen T Y T'den aklınıza direkt gelsin. Bölme, böl, faktöriyel bölme demişim. Faktöriyel ve bölme konusunun birleşimi zaten bu. Ne yapacaksınız arkadaşım? on beşin içinde dört mü daha az, üç mü daha az? dört tabii ki daha az. on beşin içinde hatta dört yok. Hani dört yine var ama on beşin içinde üç sayısı daha fazla olduğu için biz burada az olan yani büyük olanı alacağız. O zaman on beşi dörde bölerseniz ne olur? üç kere dört on iki. Ne oldu üç? Bu kalanımız önemli değil. üçü üçe bölün bir. Bakın bire kadar elde ettik mi? Kuralımız buydu. Doğru mu? Bölüyorduk arkadaşlar. üç artı bir ne olur? üç artı bir dört. O zaman bizim alabileceğimiz dört tane farklı değer var. Yani bu ne olur biliyor musun arkadaşlar? dört, üç, iki ve bir gelir. Ama bakın sıfır yazar mıyız? sıfır yazamayız. Niye diyor? Ee, burada diyor ki n'imiz pozitif doğal sayı olacak. Yani e, tam sayılarda sıfır ne pozitif ne negatif olduğu için bizim alacağımız arkadaşlar dört, üç, dört, üç, iki, bir, yani dört tane bizim farklı değerimiz vardır. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi sadece gittik. Kutunun içindeki verilen sayıyı çarptık. O da faktöriyele eşit oluyordu. Ondan sonra üçgeni de a üzeri n şeklinde tanımlamış. O zaman biz de on iki üzeri n çarpı a şeklinde yazdık. on ikiyi de gittik dört ve üç çarpanlarına ayırdık. Aralarında asal sayılar olacak şekilde. Sonra da on beş faktöriyel içinde dört mü daha az, üç mü daha az? Tabii ki dört daha az olduğu için biz gittik buradaki büyük sayıya böldük on beşi. Bildiğiniz gibi faktöriyelde biz böyle bir kuralı kullanıyorduk ve bölüyorduk bire, bölümde bire elde edene kadar. Sonra da bölümdeki sayıları topluyorduk. üç artı bir dört. Bize de en pozitif doğal sayı dediği için dörtten bire kadar alıyorduk. sıfırı dahil etmiyorduk. O yüzden dört tane farklı değeri vardır.
Şimdi diyor ki e, doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı bir f fonksiyonu her a ve b doğal sayısı için f a, f a artı b eşittir f a çarpı f b eşitliğini sağlamaktadır. F iki artı f üç eşittir otuz altı olduğuna göre verilen işlemimizin değeri nedir diyor. Bak. Diyor ki f a artı f b eşittir f a çarpı f b şeklinde tanımlanıyormuş. Arkadaşım yani mantığı şu. Şimdi bizim f ikimiz ne? Ee, f iki diyor ya bize. F ikimiz yani parantez içindeki ikiyi biz f bir artı bir şeklinde yazabilir miyiz? Evet yazabiliriz. Bakın bize onu diyor. O zaman bunu bakın ne yapmış? Çarpmış. Ayrı ayrı çarpmış. Yani f bir çarpı f bir şeklinde de ayırabiliyoruz. Bakın kuralı yazdım sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Örnek olarak size şuradaki f ikiyi aldım. F ikiye de ne dedim? bir artı bir dedim. İçinde sonra da f bir çarpı f bir şeklinde ayırdım. F üçe gelirseniz arkadaşım bakın F üçümüz de ne bizim? F iki artı F bir değil mi? Evet hocam. F ikiyi de arkadaşlar içinde ayırırsak pardon şunu parantez içinde komple yazalım. Şöyle iki artı şuraya arkadaşlar size tekrar ifade edeyim. F iki artı bir değil mi? Evet hocam. Bakın gördüğünüz gibi biz F iki zaten ne yapmıştık ayırırsak? Ee, şöyle diyeyim size, F ikiyi ayırırsak F iki art, F iki çarpı F bir olmaz mı bura? Evet. F ikimiz neydi bizim? F bir çarpı F bir değil miydi? Onu da yine yerine yazıyoruz. F bir çarpı F bir. Bir tane de F birimiz burada vardı. Şimdi bize diyor ki bunları yerine yazalım. Ne diyor? F iki artı F üç eşittir otuz altıymış. Yani F, F ikimiz neydi bizim? F bir çarpı F bir'di değil mi? Evet hocam. Artı F üçümüz neydi bizim? F üçümüz de F bir çarpı F bir çarpı F bir'di. Bizim fonksiyonumuz bu şekilde tanımlanmış. Bu da otuz altıya eşit demiş. Bak buradan otuz altı diyor ya, ne yapabilirsin? Baka, bakarsın. E, şunu diyebilir miyiz arkadaşım? Siz F bir için üç derseniz e, yapalım. F bir için üç derseniz e, üç kere üç dokuz olmaz mı? Yani şuraya üç deyin. F bire üç derseniz F bir çarpı F bir diyor. üç çarpı üç ne olur? dokuz olur. Artı F birimize üç demiştik. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Bakın toplayın yirmi yedi artı dokuz otuz altıyı verdi. Yani bizim o zaman burada F birimizi üç alacağız arkadaşlar. Her bir F birimiz üç ise F bir çarpı F bir üç çarpı üç dokuz artı. Burada da üç tane F bir var. Yani üç çarpı dokuz üç çarpı dokuz yirmi yedi gelir. Oradan da topladığınızda otuz altı olur. Bize de diyor ki şu gördüğün işlemin sonucu kaçtır? Bana onu bul diyor. Asıl önemlisi o. O zaman bakalım bizim F dördümüz ne? F dördümüz F iki çarpı F iki değil mi arkadaşım? Top, bu şekilde ayırırsak kurallarına direkt gösteriyorum. Biz F ikiyi ne bulmuştuk? F ikimiz bizim dokuzdu, doğru mu? E dokuz çarpı dokuz seksen bir yapmaz mı? Çünkü F dört diyor. iki tane F iki var. Ondan sonrasında da F üç diyor. F üçe bakalım. F üçe de biz ne demiştik? Bakın F üçümüz buradaydı. F üç için de yirmi yedi demişiz.
Evet. Bir de F beş var değil mi bizim? F beşte ne yaparız arkadaşım? F beşimize F dört çarpı F bir diye ayırmaz mıyız? Evet. F dördümüz ne? seksen bir. F birimiz düştü. seksen bir çarpı üç kaç yapar? seksen bir çarpı üç. üç kere bir üç, üç kere sekiz yirmi dört. iki yüz kırk üç yapar. Bakın hepsini bulduk. Şimdi yerini yerleştirelim. Bize ne demiş? F dört artı F üç demiş. yirmi yedi artı seksen bir bölü F beş demiş. F beşimiz de ne? iki yüz kırk üç. Bak bunu topluyorsun. Topla. seksen bir artı şey kaç yapar? yedi artı bir sekiz. sekiz dokuz on. yüz sekiz bölü iki yüz kırk üç. Sadeleşir mi bu? Sadeleşebilir de sadeleşmeyebilir de bilmiyorum arkadaşlar. Gerisi sizde. Sadeleşmiyorsa cevabımız bu zaten. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi sadece gittik. Kuralı yerine yazdık. F artı F B'nin demiş ki sana F A çarpı F B şeklinde ayırabilirsin. Biz de F ikiyi ne yaptık? İçinde topladık. bir artı bir dedik. Onlar da çarpım şeklinde F bir çarpı F bir şeklinde ayırdık. F üç için de dedik ki F üçte neydi? F iki artı bir şeklinde toplayabiliriz. E biz F iki bulmuştuk zaten. F iki çarpı F bir demişiz. F ikimiz de neydi bizim? F bir çarpı F bir'di. Bir tane de yanında F bir var. Çarpı F bir oluyor. Biz zaten F iki ile F üçü bulduk. Yanına yazdık. Burada da F bir için üç değerini bulduk. üçü yerine yazarsanız otuz altıyı sağlıyor. Ve ondan sonrasında da F dört, F üç, F beş aynı mantıkla bulup yerine yazdık. Yani sürekli tekrarlıyorum ama anlamanız için tekrarlıyorum arkadaşlar. Lütfen hani hocam ne kadar çok tekrarlıyorsunuz, çok uzatıyorsunuz, yazın geçin diyebilen arkadaşlar belki vardır. Sizin için ya, kendim için değil. Zaten biliyorum hani size öğretmeye çalışıyorum, anlamanıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir soruya daha geldik. Diyor ki arkadaşlar bakın bize burada parçalı fonksiyon vermiş, doğru mu? Bu parçalı fonksiyona göre diyor f'imiz neymiş? R'den L'ye tanımlı. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Bakın şöyle biçimde bir parçalı fonksiyon veriliyor. Buna göre diyor ki verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi öncelikle bize ne demiş? Bir parçalı fonksiyon vermiş, doğru mu? Bakın parçalı fonksiyon verdiği için mutlak, mutlak değer içinde biz bu mutlak değerlere göre karşılaştırma yapalım arkadaşım. Şimdi bize diyor ki e, mutlak değerin x eşittir e, bir için yedi eşitmiş. Doğru mu? bir de yedi oluyor. O zaman bu ne olur? Alabileceğimiz değerimiz ne oluyor arkadaşlar? X'e biz bir de diyebiliriz. X'e eksi bir de diyebiliriz. Niye? Çünkü mutlak değer dışına çıktığı zaman bir şeklinde çıkıyor. Yani iki tane bizim değerimiz oluyor. Bunları yazdıktan sonra bakın beş için ne demiş? beş mutlak değer içinde x büyüktür bir oluyor. O zaman bakın şuraya yazıyorum. İkincisi için de beş mutlak değer içinde x birden büyük oluyorsa, yani bizim x'imiz burada birden büyük oluyorsa aynı zamanda x'imiz bizim burada eksi birden de arkadaşlar küçük olacak. Niye? Çünkü negatiflisini aldık bu sefer. Umarım anlaşılmıştır.
Üçüncüsüne baktığınız zaman da e, üçüncüsü demişim. Birincisine baktığınız zaman da altı eksi x kare diyor. X mutlak değer içinde küçüktür bir diyor. O zaman siz ne yaparsınız arkadaşım? Aynı zamanda şunun için şöyle çizeyim. E, x mutlak değer içinde birden küçükse aynı zamanda e, bunu şu şekilde yazabilirsiniz ve bir olur. Yani bu bizim mutlak değerde parçalı fonksiyonda gösterilmiş şekli. Hatırlarsanız bu şekilde gösteriyorduk. Ve bundan sonra diyor ki buna göre diyor ifadelerinden hangileri çifttir diyor. Şimdi birincisine ne demiş? F bire birdir diyor. İkincisine de F örtendir diyor. Öncelikle bakın F örten dediği için size bir grafikte göstermek istiyorum. Daha iyi anlamanız için. altı eksi x kare diyor değil mi arkadaşım? X'in burada alabileceği en büyük x karenin, şöyle göstereyim. X karenin burada alabileceği en büyük değer ne? Ee, bir bir alır, en küçük değeri de sıfır olur. Şimdi x, altı eksi x karede x karenin en küçük değeri sıfır için biz sıfır katarsak ne olur burada? altı buluruz ve en büyük değeri bir için katarsak, şu aralıkta alacağımız x karenin bir için değerini alırsak altı eksi birden biz bir buluruz, beş buluruz. Yani altı ile beş aralığında bir sayı gelecek buradan alacağımız. O zaman bunu grafik şeklinde çizersek arkadaşım, parçalı fonksiyon grafiği şeklinde çizelim. Şimdi ne yapacağız? Bakın bunu yaptıktan sonrasında yapacağımız iş ne biliyor musunuz? Bunları yaptık. Bundan sonrasında da e, bizim burada alacağımız e, misal yedi demiş değil mi? yediyi şu şekilde gösterin arkadaşlar. Graf, grafiğini çizerim bunun. Bakın buna eksi bir, buna bir diyelim, tamam mı? Gördüğünüz gibi arkadaşım e, bizim buradaki yedimiz eksi bir ve bir değerinde olduğu için kapalı olur bunların uçları. Ondan sonrasında da ne için bakalım? beş için bakalım. beş için baktığımız zaman da ne demiştim arkadaşım? E, şu şekilde aldığınız zaman şöyle sol tarafa doğru çizdiğiniz zaman bakın şuna da beş deyin. Ne demiştik? beş x'ten büyük, birden büyük ve eksi birden küçük değerleri alması gerekiyordu. Ondan sonrasında şu yukarı değeri de bakarsanız ne demiştik? altı ile beş demiştik değil mi? Yani o da şurada bir yerde yedi ile beş arasında olacak şekilde bir sayı. Şuraya da altı diyelim. Bunun da grafiğini çizersek arkadaşlar bakın altı ile beş arasında, yani şu birincisi için de çizersek altı ile beş arasında şu şekilde bir grafik elde ederiz. Buna göre diyor ki verilenlerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşım birincisinde ne demiş? F bire birdir demiş. Şimdi F bire bir olması için bakın size şöyle diyeyim. Şurada mesela gördüğünüz gibi F bire bir diyor ama e, aldığı misal ne yapabiliriz? Şu aralıkta aldığımızda altıya bakın arkadaşlar. altıda aldığınız değer için Gördüğünüz gibi iki tane farklı değeri var değil mi? Eksi bir ve bir. E şimdi bir noktada iki tane farklı tanımı varsa bu birebir olmaz. İki noktada da tek bir tanımı olacaktı. O yüzden biz buna direkt yok deriz. Şimdi f örtendir diyor. Arkadaşım f örtendir diyor ama bakın bizim burada sayılar ne var? altı, beş, yedi var. Ama beş buçuk olsun, altı buçuk olsun ya da sekiz olsun, dokuz olsun yok. Niye? Reel sayılardan reel sayılar demiş. Reel sayılardan reel sayılara dediği için tüm hepsini dediğim sayıları, aralıktaki sayıların hepsini kapsamak zorunda. E burada hepsini kapsamadığı için f örten değildir. Şimdi diyor ki f fonksiyonun görüntü kümesi beşe yedidir diyor. Arkadaşım f fonksiyonun görüntü kümesi beşe yedidir dediği zaman birincisi bakın e, şimdi beşe yedi diyor ama şu aralıkta bizim aldığımız altı buçuk sayısı vardı değil mi? Şimdi bu beş ile yedi arasında altı buçuk sayısını göstermiş mi? Hayır. Yani içindeki e, reel sayıları dediğimiz reel sayıları kapsamadığı için, örtendeki reel sayıları kapsamadığı için bu aynı zamanda görüntü kümesi olmaz. Sakın ha hani beş ile yedi arasında olduğu için hocam direkt bu görüntü kümesidir diyemezsiniz. Çünkü size reel sayılarda tanım tanımını yapmış. E bizim burada aralıkta gördüğünüz gibi beş buçuk, altı buçuk ya da sekiz gibi sayıları içermediği için biz bunun görüntü kümesine beşe yedidir diyemeyiz. Ondan sonrasında bakın diyor ki f çift bir fonksiyondur. F çift, çift bir fonksiyon dediğinde bizim çift fonksiyon neydi arkadaşım? Fx eşittir f eksi x şeklinde gösterimiydi değil mi? Biz bunu biliyoruz. O zaman buna göre yaparsak bakın şurada ben ne demiştim arkadaşım? F altı, e, F altı için demişim. F beş için aldığınız zaman, F yedi için aldığınız zaman bakın F yedinin görüntüsü eksi birde de birde de yine gördüğünüz gibi yediye eşit oluyor. Değişen bir şey olmuyor. O yüzden dolayı biz f bir çift fonksiyondur diyebiliriz. E bize de hangileri kesinlikle doğrudur demiş. O zaman bizim burada alacağımız ifade yalnız dört olur arkadaşım. Diğerlerinin hepsi yanlıştır. Umarım anlaşılmıştır. Belki hani tam yerine oturmamıştır. Bunları anlamanız için arkadaşlar, anlamadıysanız konuyu tekrarına bir bakın ve hani farklı farklı tekrar sorular çözmeye çalışın. Tek bir soru olacak bir şey değil bu tabii ki. Diyor ki Px bölü x kare eksi altı x artı beş ifadesi bir polinom belirttiğine göre bu verilen polinomu hangilerine tam bölünür diyor arkadaşlar. Bize bir polinom verilmiş ve diyor ki bu bir polinom belirttiğine göre x artı beş polinomu verilen polinomlardan hangisine tam bölünür diyor. Şimdi mantığa bakarsan Px x kare eksi altı x artı beş diyor değil mi? Arkadaşım bu bir polinom dediğine göre bu px'i x kare eksi altı x artı beş tam bölmek zorunda. Yani Ne diyorum? Şunu diyorum. Şimdi şu x kare eksi altı x'i çarpanlarına ayırın, ne olur? Eksi beşe eksi bir olur değil mi? Bakın çarpanlarına ayırdığınızda x eksi beş, x eksi bir olur. Yani px bu gördüğünüz çarpanlara ayrılmış şeklinde tam bölünür demek istiyor. Buna göre diyor ki p x artı beş polinomu hangilerine tam bölünür diyor. O zaman biz şöyle bir şey yapabilir miyiz? X gördüğümüz yere x artı beş ekleyelim mi arkadaşlar? Bakın x gördüğünüz yere x artı beş ekleyin. Px artı beş doğru mu? Evet hocam. Şu aşağıda da x gördüğünüz yere ne dedim? X artı beş ekleyeceksiniz. Doğru mu? Bakın bir dakika arkadaşlar. Şurada bir yanlışlık yapmış mıyız? X artı beş e, şu şekilde x artı beş eklediğiniz zaman x kare eksi beş eksi beş. Şimdi size şunu diyeyim. E, tam oturması için arkadaşlar öyle saçma olur. Şu gördüğünüzü yani x artı altı yapalım. Öyle devam edelim. Bu sefer ne diyorum? X gördüğünüz yere x altı, x artı altı ekleyin arkadaşım. X artı altı eklerseniz şuraya da x artı altı ekleyin. Gör, eklediğiniz zaman ne olur? X artı bir olmaz mı? Evet hocam. X eksi bir gördüğünüz yere de x'e de gidip x artı altı eklerseniz ne olur? X artı beş olmaz mı? Evet. O zaman diyor ki hangilerine tam bölünür diyor. Bakın bunun tam bölünebilmesi için ne dedim? Çarpanlarına tam bölünmesi lazım alt ifadeye. O zaman bakalım x artı bir veya x artı beş gördüğünüz ifadeler her zaman tam böler. Burada ne var? X artı bir var. Onun dışında arkadaşım başka bir ifade var mı? Hayır yok. X artı dört de bölmez. X artı x eksi bir de bölmez. Yani x artı beş olsaydı şıklarda onu alırdık. Bizim cevabımız o zaman ne olur arkadaşım? Her zaman için yalnız üç olur. Umarım anlaşılıyordur. Ee, gerçekten hani elimden geldiğince açık anlatmaya çalışıyorum. Umarım yararlı oluyordur arkadaşlar. Bu bizim son bir sorumuz. Karmaşık sayılarla ilgili. Çözdüğüm soruların hani şöyle bir şey. Son yıllarda gelen sorulara benzer sorular, farklı sorular da var tabii ki. Bu soru özellikle geçen yıl sorulan soruya hani en fazla benzeyenlerden diyebiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam A Y T'nin birinci sorusu direkt bu şekilde başlıyordu. Ee, şey vermişti bize, kutupsal sayılarda i karenin açılımını vermişti. Şimdi soruya bakalım. Diyor ki karmaşık sayılar kümesinde i kare eşittir eksi bir olmak üzere işleminin sonucu kaçtır? Sınavda ama arkadaşlar i karenin eksi bir olduğunu belirtmiyor. Bakın sınavlarda bunu vermeyebiliyor. Onun için i karenin eksi bire eşit olduğunu bunu bilmek zorundasınız. Bu konuya çalışıyorsanız zaten ilk öğrendiğiniz şey budur. Bakalım diyor ki beş artı üç i on beş eksi dokuz i bölü iki eksi i çarpı iki artı işleminin sonucu kaçtır? Biz bunu dağıtırsak şimdi şunları çarpmaları dağıtalım. beş kere beş yirmi beş, beş kere bir beş ne oldu? yetmiş beş, doğru mu? Dağıtıyoruz arkadaşlar. beş kere dokuz eksi kırk beşi. üç kere on beş ne oldu? Artı kırk beşi.
üç kere dokuz eksi e, yirmi yedi i kare, doğru mu? Evet, sadece dağıttım arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmadım. iki kere iki dört artı iki eksi iki eksi i kare. Bakın şimdi gördüğünüz gibi şurada i'ler hep gitmiş, doğru mu? Burada da i'ler gitmiş. O zaman ne yapalım? yetmiş beş eksi yirmi yedi i kare bölü e, buradan da ne oldu? dört eksi i kare. Şimdi i kare ne demiştim? Yukarıda hemen belirtmiştim. İ kare eksi bire eşitti. O zaman i kare eksi bir ise şuradan eksi bir gelir. Eksi bir çarpı eksi yirmi yedi artı yirmi yediye dönüşür. Yani yirmi beş artı yirmi yedi. dört eksi i kare demiş. İ karemiz ne bizim? Eksi birdi. Eksi bir çarpı eksi artı olur. dört artı birden de ne olur? beş olur. O zaman yetmiş beş artı yirmi yedi. yirmi yedi eklerseniz ne olur? Direkt yazalım. yedi beş daha on iki. yedi yedi daha on dört. yedi sekiz dokuz ne oldu? yüz iki oldu arkadaşım. Burası yüz iki ise o zaman bölü de beş gelir. Bakın bu sadeleşmediği için direkt bizim cevabımız yüz iki bölü beş olur. Umarım anlaşılmıştır. Arkadaşlar eğer yararlı olduğunu düşünüyorsanız izleyen arkadaşlar için diyorum, lütfen yorumlarda belirtin. Devamını istiyorsanız, anlamadığınız sıkıntı olan yer ya da olumlu yorum da olsa lütfen yazın, belirtin. Ve arkadaşlar e, izleyen abone izleyen kanalı insanların çoğu abone olmuyor. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız burada emek var. Emeğin karşılığında sadece ufak bir abone olma ve beğenmeyi istiyorum. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Çevrenize de önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.